Merhaba arkadaşlar. Bugün de böyle bir havada, soğuk bir havada tavuklarımızla beraberiz. Evet, köpeğimiz burada. Havuç. Havuç bizim bekçimiz. Sansarlardan bizi koruyor. Süs tavuklarımızı da ayırdık bu şekilde. Bunlar artık burada. Bunlardan bayağı kayıp yaşadık. Sansar saldırısı şu bu. Atmaca. Bunları salıyorduk. Bayağı kayıp yaşadık. Gördüğünüz gibi artık bunlar burada. Evet. Bir tane serama tavuğumuz var. Civciv çıkartmış. Bakın. Civciv çıkartan seramamız ama umarım büyütür bunları. 3 taneydi, birisi vefat etti. Kaldı 2 tane. Hı. Evet. Valla kusura bakmayın, ben sizi salmıyorum. Sizi salmaktan men ediyorum. Ben sizi salmaktan men ediyorum. Kusura bakmayın. Aksi halde sizi öldürüyorlar. Yoksa sizi kaybetmekte şey olacağız. Bak bak bak, buna bak nereye gitmiş. Bak seni gidi seni. Bak seni de kapatırım buraya. Bak sen kendine geziyor. Bunlar da horozlar. Kardeş bunlar. Maşallah. Lohmanımız da maşallah var. Büyümüş. Kocaman olmuş. Evet. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Buğday mısır veriyorum. Bu da civciv olarak çıkan bir tavuğumuz galiba. Tavuk, evet. Bu fizan kırması olmuş galiba. Bizim fizan horozumuz var. Herhalde fizandan olma bu.
Ay köpek gelmiş ha. Ay köpek gelmiş havlıyor ha.
Evet, işte böyle. Evet, bugünlük de videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni yaparsanız seviniriz.